Merhabalar, merhabalar.
İlçe başkanımıza, kadın kolları başkanımıza da, Yeni Ömerli Mahalle muhtarımız, <laughs> evet buradasınız, hoş geldiniz ve mahalle sakinlerimize, TARDOBDER üyelerimize, Tarsus sevdalılarına bizi hiçbir etkinlikte yalnız bırakmadıkları için yürekten teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz, iyi ki TARDOBDER çatısı altında Tarsus halkına, hemşehrilerimize, insanlara, kadınlara, çocuklara, gençlere elimizden geldiğince dokunmaya çalışıyoruz. Ve buna katkı sunduğunuz için de derneğim adına hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum ben.
Çünkü Tarsus'ta Doğup Büyüyenler Derneği benim de üyesi olduğum, içerisinde gururla, onurla üyesi olduğum bir dernek. Burada Ümran Başkanımla, Selva ablamızla işte uzun yıllardır birlikte çalışıyoruz. Sağ olsunlar, onlar da bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. İlçe başkanlığımız döneminden beri de ve yaklaşık 5 aydır da her zaman yanımızdalar, destek veriyorlar. Bu anlamda ben çok teşekkür ediyorum sizlere Sayın Başkanım. Şimdi bu sanat atölyeleri, kadınların el emeğiyle yaptığı ürünler, butik ve niş ürünler ve bunların yansıması, kamuoyunda yansıması inanılmaz etkili. Çünkü kadının el emeği, göz nuru ve bunların bir ürüne dönüştürülüp daha sonra ihtiyaç sahiplerine ulaşabilmesi kadar muhteşem bir emek olamaz. Bu emeğin tarifi olamaz. O yüzden ben bu emeğin mimarı olan kıymetli hocalarımıza ve siz emekçi kadın arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi Tarsus İlçe Örgütü olarak da bu emeğin her zaman yanındayız. Tekrar teşekkür ederim. Sağ olun.